Merhabalar, DEM Parti ve İmralı görüşmesine ilişkin Adalet Bakanı Yılmaz Tunç son olarak müsait zaman belirleyeceğiz, bütçe görüşmelerinden sonra karar verilir demişti. Bu açıklamayı iki gün önce yapmıştı ve Sözcü T V'nin bir son dakika haberine göre DEM Parti'nin Abdullah Öcalan ile görüşmek için yaptığı başvurunun üzerinden üç hafta geçmesinin ardından görüşmeye ilişkin ilk açıklama DEM Parti kaynaklarından gelmiş ve Sözcü T V açıklamada görüşmenin haftaya gerçekleşeceği, birden fazla görüşme olabileceği de kaydedildi diyor. Şimdi Sözcü muhabiri Başak Kaya Sözcü T V'nin canlı yayınına bağlanarak şu sözleri sarf ediyor. M H P lideri Bahçeli'nin yaptığı çağrı şekillenmeye başladı. İmralı ile ilk temasın haftaya olacağını söylüyor DEM Parti kaynakları. Gidecek isimlerin ise Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan olduğu belirtildi. DEM Parti kaynakları sonraki görüşmelerin de olacağını ve bu süreçte ortaya konulan çözüm önerilerinin belirleyici olacağını söylüyor. Diğer bir noktada görüşmelere meclisten diğer partilerin de katılabileceği belirtiliyor. Buna M H P'de dahil. Buna kimselerin, kimlerin katılacağı ise parti kurullarının kendisinin karar vereceği belirtiliyor. Geçmişteki açılım süreci hatırlatıldığında ise çok açık net değil de bir iki aylık bir dönemde bu sürecin olumlu olumsuz tamamlanacağı belirtiliyor. Cumhurbaşkanı onayladı mı diye sorduk. Evet, Cumhurbaşkanı onaylamış. İki isim de karar kılınmış diyor Sözcü T V muhabiri Başak Kaya ve DEM Parti ile M H P arasında Bahçeli'nin çıkışından önce de bir arka kapı diplomasisi varmış. Aynı zamanda eşgüdümlü olarak AK Parti ile de bir temasın içindelermiş. Bu sürece hazırlanılmış, bu sürecin doğru işlemesi açısından, sonuç alınabilmesi açısından Suriye'deki gelişmelerin de etkili olabileceği belirtiliyor. Buradaki kilit nokta Öcalan'ın çağrısı olacak. Bu çağrı sürecin nasıl işleyeceğini ve diğer partilerin durumunu hepsini belirleyecek bir noktaya çekiyor diyor Sözcü muhabiri Başak Kaya. Şimdi Pervin Buldan da bu haberin ardından gazete Pencere'ye bir cümlelik bir açıklama yapmış. Bize herhangi bir onay ya da bildirim gelmedi. Söz konusu gelişmeyi biz de basından duyduk diyor Pervin Buldan. Şimdi şunu özetle aktarayım. Şimdi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç İmralı ve DEM Parti görüşmesine ilişkin ilk zamanlarda, yani DEM Parti başvuru yaptıktan sonra makul sürede cevap vereceğiz. Yani izin verilip verilmemesi meselesinde demişti. Ve şimdi en son iki gün önce bir gün belirlemeye çalışıyoruz demişti. Bütçe görüşmelerinden sonra olabilir demişti.
Özetle iktidar DEM Parti ve İmralı görüşmesini sağlayacak. Yani Adalet Bakanlığı'ndan o izin çıkacakmış gibi görünüyor. Tabii bütçe görüşmelerinden sonra denilince ve bugün cuma olunca Sözcü T V'de bence haftaya bu görüşme gerçekleşebilir diye bir haber yazmış gibi görünüyor. Benim hissiyatım bu açıkçası. Tabii yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananları da aktarmaya devam edeceğiz. Beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve abone olduktan sonra bildirim zilini de tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.